sennle beraber zombie tycoon bölüm 2 oynuyoruz. Başlayalım arkadaşlar. Nasılsınız? Gününüz nasıl geçiyor? Videolarıma like atmayı unutmayın ve başlayalım arkadaşlar. 120 derimiz var. Oyun sesini birazcık kısalım arkadaşlar. Bu sesini. Birazcık kısalım Arkadaşlar. 500 közin. ondan sonra bir tane slime böyle kırmızı bir şey mor bir şey yapıyor daha arkadaşlar ondan sonra arkadaşlar kışlamızı yaptık oyunun yarısı bitti arkadaşlar 55.800.000 yaptık evet, değerimiz burada ilk kapları aldık zaten almıştık. Beni kaplalarla durduracağız arkadaşlar bakalım. Tamam elimi atar şimdi yaptık. Şimdi şey en üst yukarı çıkıyoruz. Arkadaşlar bu kuşunu alalım o zaman. Güzel bıraklayış. atlayış. Şimdi buna bineceğiz. Oynasını bir tık açalım arkadaşlar. Enes'in de nasıl çıkıyorduk biz tamam. Arkadaşlar burada 40 abone olmamız lazım turladık arkadaşlar. Adar Her gizli görüşürüz. Başka videolarda gizli görüşürüz.